Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? iki bin on iki yılındaki sorulara başlayacağız. Bir denklem vermiş. İki derece denklem. İçine sinüs ve kosinüs koymuş. iki bölü üç ise bir kökü. Acaba sinüs A nedir diyor arkadaşlar. O zaman şöyle yapsak mı? Şimdi kök denklemi sağlar cümlesi zaten biliyoruz. Cepte bir cümle. Kök denklemi sağlar. Yani x görümü ne yazıyorum? iki bölü üç yazıyorum. dört bölü dokuz eksi sinüs A çarpı iki bölü üç eksi bir bölü dört tane. Şimdi madem sinüs A istiyor, kampanya var. Her şeyi sinüse çeviriyorum. O zaman kos kare A görünümü yerine ne yapalım? bir eksi sin kare A yazalım. O da eşittir kime? sıfıra. Şimdi eksi bir bölü dört ile eksi sin kareye çarptım. bir bölü dört tane sin kare A oldu. Toparlıyorum şu anda. Bakın bununla bunu çarptım. Burada eksi iki bölü üç tane sinüs A var. Bakın bunu aldım. Bir artı dört bölü dokuzum var. Bir de eksi bir bölü dördüm var. O da eşittir kime? Sıfıra. İlk önce bunu bunu çarptım. En büyük derece terimi buraya koydum. Sonra bunu yazdım. Sonra burada bir, bakın sabit var. Bir sabit de burada var. Şimdi madem sinüs A'yı istiyorum. Hadi gelin sinüs A'ya ne diyelim? T. Eğer sinüs A'ya T dersem <clears throat> toparlıyorum şimdi. T kare bölü dört. Eksi iki T bölü üç. Şimdi dört kere dört on altı. dokuz çıktı. on altıdan dokuz çıkırsa yedi. Eksi yedi bölü otuz altı. Bir daha yapalım. <clears throat> dört kere dört on altı. on altıdan dokuz çıktı. Gayet de yedi. yedi bölü otuz altı. Hepsini payda işliyorum arkadaşlar. Kaçta? otuz altıda. otuz altıda payda işlemem için bunu kaçla çarpmam lazım? dokuzla. Bunu kaçla çarpmam lazım? on iki ile. O zaman diyorum ki dokuz t kare eksi yirmi dört t eksi yedi eşittir sıfır. Tamam. Süper oldu şu anda. Ne yaptık? Hepsini otuz altıda paylaştık. dokuz t kare eksi yirmi dört t eksi yedi eşittir sıfır. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Bunu çarpanına da ayırırsam bu olay bitti. üç t'ye üç t, yediye bir. Bakın şuna şunu çarptım. Eksi yirmi bir. Eksi yirmi bir. Eksi, e, bu eksi yedi mi artı yedi mi? dört kere dört bu artı arkadaşlar. Panik yapmayalım. Bir daha söylüyorum. on altıdan dokuz çıktı çünkü artı yedi yapar. Çünkü neden? Burayı vermesi lazım. Eksi yirmi bir. Eksi üç. Eksi yirmi dört yaptı. Eksi yirmi bir t. Eksi üç t. Eksi yirmi dört t. O zaman bununla bunu alıyorum. Bununla bunu alıyorum. üç t eksi yedi ve üç t eksi bir. O da eşittir kime? sıfıra. O zaman t ya yedi bölü üçmüş. T ya da bir bölü üçmüş. Ama t dediğimiz şey sinüs A yedi bölü üç olabilir mi? Olamaz. Çünkü sinüs eksi bir ile bir arasında bir sayı olması lazım. O zaman sinüs A neymiş? bir bölü üçmüş. iki bin on ikinin ilk sorusu biraz kaliteli çıktı arkadaşlar. Geldik başka bir soruya. Bu bir kare. Burası on iki, burası on iki, burası on iki, burası on iki, burası beş, burası yedi. Acaba tanjant x nedir? Ben diyorum ki şimdi bu açı kırk beş derece değil mi? Evet. E bu açı kaç derece? kırk beş artı x. Ne demiş atalarımız? İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açı eşittir. Ben bu açıdan yararlanmak istiyorum. Diyorum ki tanjant kırk beş artı x kime eşit? Yani bu açının tanjantı kime eşit? on iki bölü beşe eşit. Açıyorum ben bunu. Tanjant kırk beş artı tanjant x bölü bir eksi tanjant kırk beş çarpı tanjant x eşittir kime? on iki bölü beşe. İçler dışarı patlatıyorum. beş artı beş tane tanjant x eşittir on iki eksi on iki tanjant x. O zaman diyorum ki bunu bu tarafa atarsam on yedi tane tanjant x benim için yediyi ifade ederse tanjant x benim için yedi bölü on yediyi ne yapacaktır? İfade edecektir arkadaşlar. iki bin on ikideki diğer soruydu. Geldik iki bin on ikideki başka bir soru geçmeye. Yine yarım açının olmazsa olmazları. Şimdi cos x çarpı cos iki x çarpı eşittir bir bölü on altı sinüs x'e sinüs dört x nedir diyor. Ne yapıyorum? İçler çarpımı yapacağım. on altı çarpı sinüs x çarpı kosinüs x çarpı kosinüs iki x eşittir birmiş. Ben diyorum ki arkadaşlar buradaki şu on altıyı buraya bir iki, buraya bir sekiz yazarak yoruma devam ediyorum. Çünkü siz diyorsunuz ki hocam iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x demek sinüs iki x demektir. Çarpı kosinüs iki x hala bire eşit. Ama burada neyim vardı? sekizim vardı. Bu sekizi buraya yazarken iki ve dört olarak yazıyorum. Çünkü şuranın sinüs dört x olduğunu biliyorum. Çünkü iki sinüs iki x çarpı kosinüs iki x sinüs dört x demektir. Çarpı dört eşittir bir. O zaman sinüs dört x kime eşit oldu arkadaşlar? Direktmen bir bölü dörde eşit olmuş olduğu iki bin on iki L Y S sorusunu çözmüş olduk. Geldik iki bin on ikideki diğer soruyu çözüme. Kosinüs yüz otuz beş. Hemen şöyle yazabilir miyim? Kosinüs yüz seksen eksi kırk beş artı kosinüs üç yüz altmış eksi otuz bölü, hadi bakın biraz farklı olsun diye bunu da şöyle yazayım. Hop yanlış yazmayayım. Sinüs doksan artı altmış. Şimdi arkadaşlar yüz sekseni kullandığım zaman yüz seksen kendine feda edecektir. İsim değiştirmeyecektir. yüz seksen eksi kırk beş ikinci bölgedir. İkinci bölge kosinüs eksidir. Eksi kosinüs kırk beş. Çok net. Artı. üç yüz altmış kendine feda edecektir. doksan ve iki yüz yetmiş kullandığım için isim değiştirmeyecektir. Kosinüs otuz olacaktır. Kosinüs dördüncü bölgede artıdır. Bölü. Ama doksanı kullandığım için doksan ve iki yüz yetmişte isim değiştireceği için buraya kaç kaldı? Kosinüs altmış kaldı. doksan artı altmışı ikinci bölgedeyim. Sinüs ikinci bölgede artı. Şimdi değerleri yerine yazalım. Kosinüs kırk beş eksi kök iki bölü iki. Kosinüs otuz kök üç bölü iki ve kosinüs altmış bir bölü iki. Hop ikiler gitti. Cevap kök üç eksi kök iki. Gayet güzel bir soru arkadaşlar. iki bin on ikide soruyu ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Geldik iki bin on üç yılındaki soruya. Ne sormuşlar bakalım bize? Eğer sinüs dördüncü dereceden eksi, kosinüs dördüncü dereceden eksi eşitse x'lerin toplamı nedir? Hangi aralıktayım? sıfır ile pi arasındayım. O zaman diyorum ki sin kare x ve cos kare x, yani dereceler dördüncü dereceden birbirine eşitse arkadaşlar ama direkt şunu söyleyebiliriz ya, hiç gaza gelmeye gerek yok. Bir sinüs x kosinüs x'e eşittir. Bir de sinüs x sinüs x eksi kosinüs x'e eşittir. Bir de sinüs x eksi kosinüs x'e eşittir. Hocam bu kanıya nereden vardınız derseniz bakın yazmayacaktım ama yazayım tekrar. Bunu bu tarafa attığınız zaman sin dört x eksi cos dört x eşittir sıfır ya arkadaşlar. Bunu şöyle açabilir misiniz? Sin kare x eksi cos kare x ve sin kare x artı cos kare x. O da eşittir kime? Sıfıra. E bunun daima bir olduğunu biliyoruz. O zaman ne kaldı? Sin kare x eksi cos kare x eşittir sıfır. E bu da sin x eksi cos x, sin x artı cos x eşittir sıfır değil mi? Her iki tarafı sıfır olacak. O zaman ya sinüs x kosinüs x eşit ya da sinüs x eksi kosinüs x eşit. Şimdi sinüs x kosinüs x'e eşitse her tarafı kosinüs x'e bölersem tanjant x birdir. Ya da tanjant x eksi birdir. Şimdi tanjantın bir olması için ya burada olması lazım ya burada olması lazım. Tanjantın eksi bir olması için ya burada olması lazım ya burada olması lazım. Şimdi tanjant x'in bir olması için buradaki x'in pi bölü dört olması lazım. Ya da pi artı pi bölü dört beş pi bölü dört olması lazım ama beş pi bölü dört alamam. sıfır ile pi arasındayım. Birinci çözümüm pi bölü dört. Geldim ikinci çözüme. Tanjant x'in eksi bir olması için buradaki x'in pi eksi pi bölü dört yani üç pi bölü dört olması lazım. Ama buradaki çözüm alamam yani. iki pi eksi pi bölü dört alamam. O zaman bir çözüm üç pi bölü dörttür. Bir çözümde pi bölü dört toplarsam toplamları pi yapacaktır arkadaşlar. Geldik bir sonraki soruya. iki bin on üç yılındaki soruya. Şimdi demiş ki <clears throat> alfa ile beta sıfır ile pi bölü iki arasındaki değerlerdir. Ve ben diyorum ki sinüs alfa eksi beta açıyorum arkadaşlar. Sin alfa çarpı cos beta toplam fark akıyor. Eksi cos alfa çarpı sin beta. O da eşittir kime? Sin alfa çarpı cos beta. Şimdi sin alfa çarpı cos betalar galiba birbirini götürüyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Sin alfa çarpı cos betalar birbirini götürüyor. O zaman ne kaldı? Cos alfa çarpı sin beta'nın ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Cos alfa çarpı sin beta sıfır oldu. Cos alfa çarpı sin beta'nın sıfır olması için ya bunun sıfır ya da bunun sıfır. En az birisinin sıfır olması lazım. Şimdi cos alfa'nın sıfır olması ve sinin beta'nın sıfır olmasını konuşalım. Şimdi cos alfa'nın sıfır olması için bakın arkadaşlar kosinüs ya burada sıfırdır ya da bu sıfırdır. Ama alfa ile beta sıfır ile pi bölü iki arasında olduğu için alfa kesinlikle o zaman buradadır. Çünkü kosinüs doksan sıfırdır. Alfa pi bölü ikiymiş. Gitti, gitti, gitti. Alfa pi bölü iki. Şimdi sin beta'nın sıfır olması için sin ya burada sıfırdır ya burada sıfırdır. Ama sıfır ile pi bölü iki arasında olduğu için o zaman burada olması lazım. O zaman beta'nın da ne olması lazım? Sıfır olması gerekmektedir. Ne, ne yaptık? iki bin on üç yılındaki soruyu çözmüş olduk. Geldik başka bir iki bin on üç yılındaki soruya. Ve bu soruyla trigonometri sorularını bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. iki bin on üç yılındaki L S sorusuyla trigonometri bitmiş oluyor. Kotanjant hemen nasıl yazıyorum ben? Kosinüs x bölü sinüs x Yani kotanjantı kos bölü sin yazacağım ya. Kosinüsü c olarak yazayım. Sinüsü de s olarak yazayım arkadaşlar. Tanjant demek sinüs bölü kosinüs, kotanjant demek kosinüs bölü sinüs. O da eşittir dört tane sinüs eksi üç. Şimdi biraz toparlayalım. Yukarısı kosinüs bölü sinüs. Payda işlersem s kare artı c kare. Yani sin kare x artı kos kare x bir demektir. Bölü sinüs x çarpı kosinüs x. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevirip çarp. C çarpı s bölü bir. Bakın şu s ile şu s ne yaptı? Gitti. Ne kaldı? C kare. C kare eşittir dört s eksi üç. C kare görüm yerine yazarım ben. bir eksi s kare yazarım arkadaşlar. bir eksi s kare eşittir dört s eksi üç. Hepsini bu tarafa toplarsam s kare artı dört s eksi dört eşittir sıfır. Bunu ne yapalım? Delta yöntemiyle mi çözelim? Tam kare yöntemiyle mi çözelim? Hadi tam kare yöntemiyle çözelim. S kare artı dört s ortaki terimin yarısının karesiyle biterse tam kare olur. O da eşittir kime? sekize. Bakın bunu bu tarafa attığımız zaman yine aynı denklemi verecek. Burası ne oldu? S artı ikinin parantez karesi. Eğer sekiz ise buradaki S artı iki ya iki kök iki olacak. Buradaki S artı iki ya da eksi iki kök iki olacak. Şimdi bunu bu tarafa atarsam sinüs x ya iki kök iki eksi iki olur. Sinüs x ya da eksi iki kök iki eksi iki olur. Ama sinüs x eksi bir ile bir arasında olacağı için bu olamayacağından dolayı sinüs x hangi değer olması lazım? iki kök iki eksi iki. Arkadaşlar bu soruyla beraber iki bin on ile iki bin on dört yılı arasındaki tüm trigonometri sorularını çözmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.